Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere neden alt mod yapıyoruz adlı bir çalışmamızı göstermek için toplandık. Kuzenim Deyin'le beraber sizlere gerekli bilgileri aktarmış olacağız.
Buradayım, buradayım.
<laughs>
Cüceler her zaman burada.
Kuzen, Rohan'dan başlayalım mı?
Olur, başlayalım. Yani şimdi birkaç taraf tutulma, objektif olmayan şeyler var. Bunları anlatmak isteriz yani.
Tabii canım, neden alt mod yapıyoruz ya? Neden, niçin?
Neden buna ihtiyaç var yani? <laughs> Special Power'larda e, şu onluk skill'i yap kanka. Tılsım evi diyoruz biz ona.
Şunu şöyle bir yere bir kuralım bakalım, müsait bir yere. Mağaramız çıktı.
Şimdi Şimdi Allah aşkına ya direkt samimice anlatacağım. Hani biz buraya birilerini düşürüp birilerini yükseltmek için şey yapmıyoruz hani. Biz burada samimi bir dille yaklaşmak için söylüyoruz. Yıllardır da oynuyoruz.
Kesinlikle.
Hani bu oyunu yıllardır oyunun da orta dünyada içerisindeyiz yani. Yaşıyoruz, o duyguyu yaşıyoruz. O yüzden içimiz rahat etmiyor yani.
Evet.
Bak şimdi Rohan ırkı bu. Rohan ırkında bu tılsım evini yapıyorsun. Kenarda duruyor.
Evet.
Ee, sana diyelim yirmi bölüklük bir ordu geliyor. Yüksek gelişmiş ordu olsun fark etmez. Tak bir tane onluk bak. Basıyorsun bunu adamın ordularının üstüne, bütün ordularını durduruyor. Ve sen o arada ister kartallarla, ister atlılarınla, ister ee, on beşlik taş yağdırman, yirmi beşlik taş yağdırmanla Mordor'daki vesaireyle haşat edersin. Çünkü duruyor. Sen oynatamıyorsun.
Bu ne abi?
Şimdi bunu Rohan nasıl yapsın abi?
Ne alaka?
Bana bunu söyle.
Ne alaka abi bu? Bu ne durdu adam?
Ya bunu elf yapar. Hadi bir cüce kapılarından dolayı cüceler yapar.
Değil mi?
Mordor yapar atıyorum en kötü. Hani Sauron'dan dolayı. Yani Rohan'la ne alakası?
Ya insan ırkının yani alakası yok ya. Büyüsü yok, bir şeyi yok ya insan ırkı.
Sadece Rohan ırkını nasıl güçlenebiliriz diye oturmuşlar, konuşmuşlar. Aa böyle bir şey yapalım da hani ırk güçlensin. Abi ne alaka yani?
Çok manasız.
Bak olmuyor işte yani.
Çok manasız. Alakası yok yani. Alakası yok.
Kanka mesela Rohan'da gösterdik ya, diğerlerini de göster. Hani aklımızda aşağı yukarı olanları göster.
Girelim abi de.
Ben size burada aynen.
Lorien'e girelim misal.
Ya biz burada anlatmaya başlasak yemin ederim bir saat sürer. Hani hatalar, eksikler, taraf tutmalar.
<laughs> Doğru. Evet.
Bak tekstüreler her zaman söylüyorum. Dokular mükemmel. Ama acayip bir buff nerf sisteminde acayip bir taraf tutma var yani.
Ha, oldukça gelişmiş kanka görseller, dokular dediğin gibi.
Acayip şekilde.
Fakat bu yakışmamış yani.
Kimse üstüne kimse olamaz.
The land tells of oath
Bu yakışan bir şey değil ya.
Şöyle evimizi yapalım abi.
Böyle birkaç tane aklımıza gelen büyük sıkıntılardan bahsedelim bir.
Çok da güzel abi ya.
Oyunu not alalım.
Çok da güzel.
Mesela bu evde asker evinde üç level yapıyorsun binayı. üç levelden sonra bu asker çıkıyor.
The Nandor will see to it.
Rambo'nun
<laughs>
Long years have passed.
kırmızı saçlı hali. Baltasını versene bir de bak. Baltasını ver.
Axes!
Bak.
Abi bu ne? <laughs>
Yani bu Tarzan, bu Tarzan.
We know these
Abi
Hani böyle bir şey yok.
paths. We will help you fight
Hani onu söyleyeyim,
abi bu
this war.
böyle bir şey yok.
elf ırkı değil mi? Bu balta ne alaka?
Bunu hani sırf ırk güçlensin diye eklemişler.
We will go and see what there is to be seen.
Kaç levele kadar bir de? on levele kadar olan bir asker.
on level.
Yani sırf ırkı güçlendirmek için yapmışlar. Hani Lorien ne, niye güçlenmesin? E, öyle de her ırka eşit yaparsak bir anlamı yok.
Olmaz ki abi. Baltayla iş yok Lorien'in ya.
Herkesin bir avantajı var. Dezavantajı da var, avantajı da var.
Ya Dwarf olsa hadi neyse de bu
Bunun gibi ben bu ırkta bile on tane eksiklik bulurum yani. Bu olmaz ya, olmaz.
yakışmamış abi.
Bunu, bunun doku için bir de bir hafta uğraşmışlardır.
Yakışmamış. Bir de Rivendell'a girelim kanka.
İstersen, istersen aynen onu da falan da girelim.
Abi oyunu çok güzel geliştirmişler. Grafikler değişmiş, oldukça gelişmiş. Çok güzel bir hava ve tat veriyor yani.
Evet.
Fakat yani böyle şeyler insanı bir şey yapıyor yani abi.
Tamam, geliştir.
Unfurl the bright banners of Gil-galad. The White Council graces us with their presence.
Ee, şimşeği çak bu yıldırımı.
The Girdle of Imladris offers us protection. These wardens will keep
Abi ne alaka?
Yani ne alaka?
Conservatorium is filled with song and merriment.
Abi Saruman diyor ya. Ne alaka abi bunun yıldırımı ne alaka ya?
Ay bak benim Elrond yani bak Rivendell'lı bir adam bile hani bunu buraya yakıştırmıyor yani.
Yakışmamış. Yakışmamış abi. Bu ırkta bu olmamalı ya.
Hani
Alakası yok.
şey yapmışlar. Bak buradaki fikirlerini söyleyeyim mi sana? Bak yıllardır içinde olduğum için söylüyorum burada. Çok şeyi de savunurum yani. Spesiyel power'lara sığdıramadıkları skill'lerin bazılarını kaleye koymuşlar artık. Yani burada dolsun Rivendell'ı daha fazla ne kadar güçlü yapabiliriz diye düşünmüşler.
Hmm. Değil mi?
Ciddi söylüyorum bak. Kartal'la Yıldırım'ı ekstra. Círdan yine ekstra hani şey yapıyor. Círdan çıkıyor oradan da, ortadakinden de. Círdan da hani ayrık vadiye katmışlar.
Do you see straight road?
Can veriyor, evleri çakıyor, Hero'yu level atlatıyor.
I am Círdan, Lord of the Hills.
Ben Rivendell'a yine yakıştırmıyorum. Rivendell yerine Lorien'de olabilirdi Círdan.
Look to the star. I set out at once.
Hani her şekilde ekleme yapmışlar Rivendell'a. Hani bu kadar taraf tutulmaz. Bu birinci çağın şeyi değil yani. Rivendell bu. Hani yüksek kralın şeyi değil.
Doğru.
Sen yıldırım koymuşsun, kartal koymuşsun.
Kesinlikle.
O, o on beşliği yapsana bir de on beşliği.
There is work to be done.
Tabii yapalım kanka.
O sağdaki Hall of the Fire olan bina.
Yapalım kanka.
<laughs> Bir de ben şimdi böyle bazı kelimeleri bazı kelimeleri böyle İngilizce söyleyip şey yapıyorum ya bile adamlar dalga geçiyordur hani.
Buradan ne çıkıyormuş abi? <laughs> Kaslı.
Adam becer beceremiyor falan diyor. Lan çok mu önemli yani İngilizce bir terimi söylemek çok mu önemli?
<laughs>
Ne oldu? Nereye yerleştin? Bak on beşliğe koyduğun eve bak.
Tabii ki canım.
Bu adam benden iyi İngilizce konuşuyor ama mantığına mantığına yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başka bir şey demiyorum ben.
Abi Turin Turambar diyor. Ne alaka abi burada şu anda?
Yani Turin'in
Bu ırkta ne alakası var?
Thingol'ün Thingol var kanka. Thingol'ün hikaye şeyinde krallığında bulunuyor.
Ağzıma girecek mızrak. Pardon kılıç.
Yetişiyor orada biraz.
<laughs>
Orada biraz yetişiyor kanka. Ve sonra full göçebe hayatı yaşayan bir adam.
Ulan.
Lanetli bir adam.
Oğlum Resul bu işte ya.
Ayrık Vadi'yle Ayrık Vadi'yle yakından uzaktan ilişkisi yok. Yakından uzaktan bak.
That creature Gollum is near.
Sen gidiyorsun ırk güçlensin diye yine ev bile sabit ha. Mesela bu Time Remaining var ya kanka, aşağı yukarı otuz kırk saniye oynuyor seninle bu Turin.
Aynen. Evet.
Yani ondan sonra skill bittikten sonra on on beş saniye sonra bir daha açılıyor. Ee, yani kısa süreli bir de sürekli yardımda.
Abi Turin'in olmaması lazım ya kanka.
Fingolfin burada. Elendil burada.
Ya mantıksız, kesinlikle mantıksız yani.
Fingolfin ne alaka? Fingolfin de Noldor ama yani çok mantıksız. Fingolfin'i koymuş adam.
Celebrimbor.
Fingolfin Allah aşkına birinci çağ elfi Ayrık Vadi'de ne işin?
Abi bu
Niye Lorien'de yok? Tamam niye Lorien'de yok da burada? Hani ortak nokta mı burası hani? Buraya Elrond'un evi diye geçiyor.
gerçekten abi bunlar ne ya? Hadi bak bunu anlarım. Şu Gil-galad'ı anlarım abi.
Aynen.
Yakışır.
Gil-galad.
Anladın mı? Krallığı zaten. Bak şu asalete bakar mısın ya? Resul burada olsaydı şimdi Aşı mızrağı abi şey yapabilirdi yani, yalayabilirdi.
Aeglos, Aeglos.
<laughs> Abi bu adam yakışır da.
Aeglos.
Yani Turin Turambar'ın burada hani bunun yanına gelecek bir adam mı yani?
Ya alakası yok zaten.
Olmaması gerekiyor bence abi.
İşte bufflamak için. Irk buff'ı eklemek. Kanka diğer ırklara bakalım istersen.
Aynen öyle. Cüce ırkına da geçelim istersen.
Olur. Ya bu videoyu mecbur çekmek zorundaydık. Çünkü yarın bir gün bize insanlar niye alt mod yaptın kardeşim hani ne?
Kesinlikle.
Beğenmediğin ne diye sorduğunda bir videonun linkini atarsın yani.
Tabii canım. Ya biz neden yapmak istiyoruz? İşte bu sebeplerden arkadaşlar.
Ya ben oraya onu koymam yani. Koymam. O Turin'in orada ne işi var? Koymam. Hakkı değil. O ırkın hakkı değil yani.
Tabii. Thorin'inkini mi seçelim?
Aynen aynen. Ee, burada mesela hmm, Bard'ı konuşabiliriz. Bard
Abi Bard bunların yanında değil ki.
Bard burada sadece kafileye, kafileye yardım etti ama savaşta karşılarındaydı. Kitapta da filmde de.
Bard, it's too long to be lived in squalor.
Thranduil'in yanındaydı. Mesela ben bunun Mirkwood'da olmasını daha doğru buluyorum.
Set up a perimeter.
Hatta Gölkent askerleri de Thranduil'in yanındaydı.
Bence de. Bıyıklara bak.
Sen Gölkent askerlerini de onun yanında tutabilirdin.
Evet.
Yani e, Mirkwood'a koyabilirsin. Ama sen tam tersi hem askerlerini hem Bard'ı buraya koymuşsun. Buraya daha farklı yani King Girion'u koyabilirsin.
Kesinlikle.
Ya da oğlunu koyabilirsin Bard'ın. Dayınla dostluk yaptığından dolayı mesela. Bard alakasız.
Kesinlikle. Bu ırka yakışmamış kanka. Bunlarla zaten şey değil ki yani.
Savaşta bir değillerdi zaten.
Yani bir de illerde karşısındaydı. Thranduil'in yanındaydı bu adam. Ben bunu Thranduil'in yani yaveri gibi görüyordum.
We haven't much to do.
Anladın mı o anlık?
Tabii canım.
Çaycısı gibi yani. Çay getir götür yapıyordu bu. Bu, bu ırka, bu ırka olmamış bu.
Çaycı var. Hiç sevmem kendisini.
Too long have we lived in squalor.
<laughs> Hı, oğlum.
İsrail şey İsrail diyorum bak bak beynimize işlemiş ha.
<laughs>
Isengard şey yapsana. Ee, Isengard'a da bir girsene. Çok büyük bir şey gör.
Gireyim gireyim kuzen.
Burada da can barlarından bahsedeceğiz kanka. Lurtz'u çıkartır mısın?
Oğlum bu ne?
Ragnar'ı eklemiş.
Oğlum ne alakası var Orta Dünya'yla?
Trollüyor, trollüyor ya.
<laughs>
Eğlencesine. Adam Azog'u koymuyor.
Siz gidin.
Ragnar'ı koyuyor ya.
Yalnız bu adamda da bir yani bir korkasın geliyor bu adamı görünce ya.
Ya Lurtz sert adam.
Baba ya baba. Babanın skill'leri de güzelmiş.
Şimdi skill'leri derken dilin şey oluyordu ha.
<laughs>
Canına kaç orada yazıyor? iki bin dört yüzü.
iki bin dört yüz.
Şimdi Rohan ırkındaki Eomer üç bin. Aragorn dört bin küsür oluyor on levelde. Aşağı yukarı üç bin iki yüzle başlıyordur.
Evet.
Boromir desen iki bin sekiz yüz mü öyle bir şey. İmrahil üç bin. Boromir'den bile güçlü. O da zaten çok tartışılır. <laughs> Boromir Osgiliath'ın fetheden kişi ve aynı zamanda koruyan kişi. Sen gitmişsin ee, Boromir'den güçlü yapıyorsun. Çok saçma. Lurtz'un canı neden iki bin dört yüz söyleyeyim mi size? B F M ikiden beri iki bin dört yüz bu adam. B F M iki, B F M iki bir altı patch.
Hiç güncellememişler mi kanka?
Witch King, Witch King, Witch King iki bir patch. Adamlar sevmediği, dikkat çekmediği için herhalde adam adaletsizlik yapmış. İki tane ok atıyorsun, Lurtz ölüyor. Hani büyük bir savaşta.
Ya bu hero öyle ölmemesi lazım ya. Dalga geçiyordu bu adam ya filmde.
Adam bıçağı yalayıp fırlattı yani o sahneyi Şey izlerim yani. Adam dünya yaladı ya.
Adama kılıç soktular da kılıcı içine çekti ya. Bunu kaç kişi yaptı abi?
Biraz acemilik, gençlik, yeni doğmuşluk olmasa belki Aragorn ölecekti yani orada. Hani sahneye o kadar bir şey yaptı ki Peter Jackson
Kol kaslarına. Tabii.
felaket çekti yani.
Abi bu adam güçlü bir hero bu arada.
Niye abi bu adamın canı iki bin dört yüz?
Basit indirgenecek bir şey değil yani bu.
Niye Aragorn'un canı fazla? Ben Aragorn'u sevmediğim için söylemiyorum yani. Hani haksızlık var.
Doğru.
Konuşmak gerek. Mesela Eomer'in canı üç bin. Niye Lurtz'un canı iki bin dört yüz? Bu adam daha dayanıklı Lurtz fiziksel olarak.
Evet.
Yani burada işte buff nerf dediğimiz şey bu. Hani adamın canı olması gerektiğinden daha düşük yapılmış ve utanmadan bunu buraya koymuş adam. Anladın mı? Çok büyük haksızlıklar yani.
Haklısın valla. Bu adamın Eomer'le şey olması lazım ha. Bu adam Eomer'i bence yener de bu arada.
Ya bu adam bir sürü e, bir sürü hero yener.
Ya bir sürü hero yener.
Bence bunun gibi bir sürü e, hata da var. Hani biz şimdi hepsini anla, oturup anlatmak belki bir, bir iki saat sürer ama evet, yani çok var.
Doğru. Çok uzun sürer. Çok uzun sürer.
O yüzden biz birkaçını anlatalım dedik. Biz bunların hepsini düzelttik bu arada.
Evet.
Atıyorum tabii ki de en objektif şekilde olmaya çalıştık ama tamamen doğru olamamışızdır. Çünkü Orta Dünya çok geniş bir kapsamda yani bir şey.
Evet.
Ama bir gidip Lurtz'u iki bin dört yüz yapıp Aragorn'u, Boromir'i, Eomer'i, İmrahil'i maksimum seviyeye getirme gibi bir şey yapmadık yani.
Evet.
Thorin'le Dain'i de yapmışlar. Thorin'le Dain'in arasında bin can farkı var. Thorin'in armoru falan da daha fazla datada.
Evet.
Hani çok ıı, şey araları fark var yani. Thorin belki iki tane Dain çıkartıp denesek belki yener. Ben şaka söylemiyorum ha.
<laughs> Ay o kadar da şey yok aslında aralarında ya. Hani böyle dayının açık ara farkla böyle, böyle yenebileceğini düşünmüyorum yani.
Öyle yap. Öyle bir yapmışlar ki kanka Thorin'i koy on level. on level King Dain'i koy iki tane. Yani King Dain değil Iron, Ironfoot'u koy. iki tane koy. Bir tane Thorin ikisini birden yener yani.
İşte çok fazla güç şeyleri, dengesizlikleri çok fazla abi ya.
Belki bir buçuk yener.
Yani bu adamın kılıç sokuluyor. Adamı içine çekiyor yani. Kılıcı boş ver, adamı içine çekiyor. Buraya geldi yani. Yiyeceğim seni diyor.
Evet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Biz neden alt mod çekiyoruz adlı bir video yapmak istedik. İyi de oldu bence. Neden bunu yapıyoruz? Yapma gereği duyuyoruz. İşte bu sebepten arkadaşlar.
Aynen.
Bunun gibi birçok sebep var da video çok uzun sürer. Ee, sizleri de daha fazla yormayalım.
Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.